Efendim baba?
Ne oldu kızım? Konuşabildin mi Yusuf'la?
Evet iyiyim. Sen nasılsın?
Geçmiş olsun. Ben sana dedim kızım. Yani yakında kocan olacak o. Onunla konuşmayacaksın da ondan istemeyeceksin de kimden isteyeceksin?
Baba biz Yusuf'la kahve içmeye geldik. Şimdi sonra konuşalım mı?
Tamam. Hadi kızım. Göreyim seni. Biraz parlat babanı. Artık döneyim. Burada tezek toplamaktan sıkıldım.
Tamam baba, konuşuruz. Hadi hoşça kal.
Orta.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız?
İki orta kahve lütfen.
Tabii.
Babam köye gitti. Müşteriler arsa mı istemişler ne işte, köyden bakacak.
İyi isabet olmuş.
Niye öyle söyledin şimdi?
Kahvenin yanında bir şey ister misin, söyleyelim mi?
Yusuf, bırak kahveyi şimdi. Niye öyle söyledin? Babam bir şey mi yaptı?
Havva bana soru sorma. Git babana sor.
Sen böyle dediğine göre yaptı bir şey işte kesin. Of baba ya.
Suçlu Toprak değilmiş. Babanmış. DNA raporunu baban değiştirmiş yani.
Ne?
Cemile bu işe alet olmuş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Sonra babana şantaj yapmaya başlamış söylerim diye. Yatağımın üstüne de raporu Cemile bırakmış. Bu yüzden de işinden oldu yani.
Cemile bu yüzden kovuldu mu yani?
Neyse Havva, kapatalım bu konuyu.
Yusuf, ben ne diyeceğimi bilemedim aşkım.
Efendim Bade.
Yusuf Bey, rahatsız ediyorum ama biz sizi bekliyoruz markette.
Tamam Bade, ben de hemen geleceğim şimdi. Tamam. Bir tanem benim markete gitmem lazım.
Daha kahvelerimizi içmedik.
Biliyorum ama Bade bütün işlere koşturuyor. Yani erkeklerin arasında onu yalnız bırakmamam lazım. Çok iyi, çok çalışkan bir kız. Bak tanıyınca sen de seveceksin.
İyi tamam. Sen öyle diyorsan. Hadi git. İşinin başında ol.
Ararım ben seni.
Dikkat et de o yolunda taş olmasın. Bade'den bahsediyorum, Bade'den.
Merhaba. Şu arabayı takip edebilir miyiz?
Pabucumun arabacısı. Hayırlı olsun.
Ne işin var senin burada?
Belki araba kiralayacağım. Sen müşterilerini böyle mi karşılıyorsun?
Uzatma da sadede gel. Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim senden lan? Havva'nın nişanını yaptım diye gerinip durma. Al.
Kendi gelmeye tenezzül etmedi demek.
Ne o? Gücüne mi gitti? Havva'dan görüp göreceğin son şey bu. Bir hesabınız kalmadı artık.
Duralım, burada duralım.
Alo teyze. Bade, Bade dediğim bu muydu? Ha?
Nerede kız?
Markette gördüm. Ya alemsin ha, hakikaten. Pek sevimliymiş gerçekten. Ya Yusuf buna gözün ucuyla bakar mı Allah aşkına? Ha?
Ne diyeyim? Kendine güvenen borazancı başı. Bu arada Cüneyt'e de verdim parayı. Haberin olsun.
Ya. Oh, çok şükür teyze. Sağ ol, Allah razı olsun. Neyse, iyi ben ararım seni, hadi konuşuruz.
Havva'dan görüp göreceğin son şey bu. Bir hesabınız kalmadı artık.
Fiyatları bir daha gözden geçirmelerini istedim amcaoğlu.
Hı hı.
Yeni bir liste daha yollayacaktır.
Yusuf?
Havva?
Öyle yürüyüşe çıktım senden sonra. Buraya kadar geldim.
İyi yapmışsın.
Merhabalar bu arada. Havva ben. Yusuf çok bahsetti sizden Bade Hanım. Çok emeğiniz geçmiş buraya. Ben de çok tanışmak istiyordum. Çok mutlu oldum sizi gördüğüme.
Bir tanem Bade değil. Hülya Hanım bizim pazarlama departmanından.
Öyle mi? Çok pardon.
Bade Hanım.
Nişanlım Havva.
Merhaba, ben Bade Palalı.
Havva. Memnun oldum.
Ben de.